Arkadaşlar günaydın. En son videomuzda Antika Pazarı'ndaydık Murat abiyle. Orada bir palet bulmuştuk. Paleti bulduğumuzda bir adadan bahsetmiştim size. Bana verdiği 41 numarayla yüzmüştüm. Başıma gelmeyen kalmamıştı. Bugün o adaya geldik. Aynı şekilde Nazar abi var. Üçümüz birlikte şu görmüş olduğunuz ne abi adanın?
Tavşan Adası.
Tavşan Adası. Biz ekipmanları alalım. Adada yüzerken tekrardan devam edelim. Ben onları montajlayacağım.
Evet. Saatimiz kaç gibi Nazar abi?
Şu anda 7'yi 4 geçiyor.
Ortalama. Tamam. Arkadaşlar 7'yi 4 geçiyor. Nazar abi de saat de var. Oradan kilometre hesabı da yapacağız. Bakalım bahsettiğimiz, çekeceğimiz içeriye bir giriş yapalım. Adada tekrardan buluşalım. Hazır mıyız? Evet arkadaşlar. Yüzerken Murat abi paletinin azizliğine uğradı çünkü ilahi adalet. Arkadaşlar bu paletler benim ayağımdaydı. Şu an elimde tutuyorum. Nazar abi seni de aldım abi. <laughs> Aleykümselam. Şimdi onları çantama koyacağım arkadaşlar. Adada terliğe ihtiyacımız olacak diye çanta almıştık. Şöyle. At abi. Sıcak mı? Tek tek deneyelim.
Sığmaz ya.
Hadi ya.
Oğlum baksana abi.
Terlikler düşmesin.
Zaten daldırmış terlikler.
Allah. Tabii ayakta zor durum ben. Allah çanta ağır. Hoppa. İyice cebelleşiyorum. Hoppa. Ben sırtıma tekrardan geçireyim.
Yok, gerek yok. Ben böyle yüzerim.
Paletleri bırakıp mı geleceğim?
Siz devam edin.
Ufak. Ah. Murat abi o zaman bir gidip gelsin, biz yavaştan ilerleyelim. Tamam. Bir git gel, ne kadar geldik? 200 metreyi yedik.
Yaklaşık yüzdük.
Ah. Ayaklarım yoruldu. Ama yapacak bir şey yok, gidiyoruz.
Heh, tamam.
Orada devam edelim. Hoppa. Oradan gidiyorum diyorum. Evet, adaya vardık arkadaşlar. Adanın dibini daha önce bahsetmiştim. Çok kestane vardı. Şu an bilmiyorum durumunu. Nazar abi beni bekler misin çıkmadan? Ama dalgalar geçenki sefer gibi değil. Geçen bizi fırlatan bir dalga vardı. Şu an gayet sakin. Adaya çıkalım. Adayı genel anlamda bir turlarız. Belki çantamızı almadık ama meyve vesaire alsaydık atıştırabilirdik. Bir adayı keşfeder, ardından dönüşe geçeriz.
Adaya çıktık arkadaşlar. Umarım ekranda gördüğüm buğular sizde görünmez. Sadece kabın üzerindedir. Şu yanımda taşıdığım terlikleri alayım, bizimkiler aldı, çıkmaya başladılar. Ben de şöyle giyeyim, hoppa çıkmaya başlayayım. Hoppa. Kıyıdaki kestaneleri görüyorsunuz. Baya baya var. Buraya gelecek olanlar çok dikkat etsinler. Kıyıdaki su temiz gayet ama baya kestane dolu. Çıkarken paletler bile zorluyor. Geçen palet küçüktü. Bahsetmiştim arkadaşlar. Böyle sarı palet vermişti Murat abi sağ olsun bana ama ayağımı kıpırdatamamıştım. Bunları tedarik ettim dün. Bu sefer ama bir hata yaptım yine. Çorapla giydim. Çorapla ayağıma girişte kumlar girdi. O kumlar yüzünden yine paleti tam verimli kullanamadım. Zaten paletle ilgili çok tecrübem yok. Ayağımı da biraz yordu. Ama en azından çorapsız olsaydım daha rahat ederdim. Hatta ben yani palet kullanmayı bilmeden bence palet kullanmamak gerekiyor. Bunun kanaatini yaşayarak varmış oldum. Şöyle adayı bir gözlemleyelim. Ardından dönüşe geçebiliriz. Bu adaya bir önceki gelişimizde buralara kadar çıkamamıştık. Çünkü her yer martıyla doluydu. Yani belki 200-300 tane martı vardı en az. Belki daha fazla. Bir artık yavrulama, bir kuluçka dönemleri de olabilirdi. Bakın her yerde onların tüyleri var zaten. Sayıları çok ama çok fazlaydı. Hatta kıyıya yaklaştığımızda hepsi birden havalanmıştı. Bakın burada hep onların dışkıları var. Şöyle de bakın. Kanatta bir kısım daha varmış hala. Rahat bir yüzden fazla martı var burada hala. Nasıl martılar? Geçen geldiğimizde bir 500 kadar var mıydı? Vardır değil mi?
Bakın hep martıların tüyleri her yerde. Hoppa. Burada bir yavrulama süreçleri var herhalde bunların. Burada martılarla ilgili minik bir belgesel bile çekilebilir. Bence. Ne yapalım? Şöyle arka tarafa bir gidelim mi?
Orada martıların şeyi var.
Tamam, hafif yaklaşalım.
Ben bir küçük yapalım ya. Verdin karpuzu. Gel yaparsın sen bunu.
Ne kadar yakın geçti değil mi? Evet, karşıda hafif bir sisin ardında olan bir bize göre bir dağ. Murat abi oranın Sisam Adası olduğunu söylüyor Yunanistan'a. Yunanistan sınırları içerisinde. Bilmiyorum. Eğer orasıysa bayağı büyük bir ada. Çünkü buradan çok büyük bir dağ gibi görünüyor. Şöyle hafiften ya şu kıyılardaki sular mükemmel. Ama sanki buralarda martıların yine yoğun olduğu bir bölge var. Aa, bunlar ne?
Bunlar karabatak.
Karabatak mı? Vay vay vay. Oo. 4 tane bak, 3 tanesi nasıl gidiyor? Karabatak. Şurada karşıda eğer ekrana yansıyorsa.
Görüyor musun? Ayağına şey yapmış. Kestane.
Allah Allah. Bakayım Murat abinin ayağına kestane batmış ha. Çıplak mı çıktın sen?
Benim topu vaka çıktı ya şeyin. Hani.
Hadi ya. Bana bak. Eve gidince bir ameliyat var o zaman. Şu karabatağa doğru gidelim. Onun da uçuşunu alalım. Hop. Bak aşağı doğru iniyor. Hop aşağı doğru uçtu. Şöyle sadece şuraya kadar bakalım, olmazsa onların da çok özel alanına girmek istemiyorum. Şurada sanki bir girdap oluyor, bakar mısın? Allah Allah, bak suyun karıştığı yer çok enteresan ya. Bu kaya enteresan bir şekilde suları kendine çekiyor. Böyle bir akım oluşuyor. Çok ilginç. Karşıda karabatakları görüyorsunuz. Ortalarında bir tane martı var. Şöyle yukarı doğru bir çıkalım bakalım.
Evet, bizimkiler karşıdan görünen bayrağı varmışlar. Aa, bayrak sarılmıştı değil mi? Elinize sağlık. Hoppa. Evet. Nazar abi görevimiz bayrağı düzeltip açmak dedi.
Kapariyi alıyordum şeyde ya.
Ne işte? Eylül Ekim gibi çıkar.
Evet, karşıdan görünen bayrağın oraya geldik. Adanın şu an herhalde tepe ve ortasındayız değil mi?
Tam ortası ve en tepesi.
Tam ortası, en tepesi.
Hariç her şey güzeldi.
Murat'ı beklemek hariç güzel miydi abi yolculuk?
Murat biraz bizi şey yaptı. Vallahi ben
<laughs>
Sen şimdi öyle bir gidip geleceğim deyince biz zannettik ki yani
Orada bir abla bayıldı.
öyle mi?
Ona bir onunla şey yaptı.
Sahilde. Anam ayağıma ne yapışmış? Allah.
Sahilde bir abla biraz iyi değildi. Millet toplandı.
sen böyle buradan burayı çektin.
Biraz onunla ilgilendim.
Aa.
Her taraf şey ya.
Yemişler bir tanesini.
Ha bir sürü.
Ne bu? Ha.
Aynı martı galiba. Bunlar kendi kendini
Soğanın ne işi var yanında onu anlamadım ben.
sonra getirmişti sahilden ya.
Allah Allah.
Bunlar
Şöyle buradan da görünen manzarayı, oradan adayı görüyorduk. Buradan da sahili görüyoruz. Bu manzarayı da sizlerle paylaşayım. Manzara çok iyi tabii. Yani burada durumunuz olsa buraya bir malikane inşa etseniz burası muazzam bir yer olabilir. Şöyle. Böyle çok rahatsız edici bir esinti yok. Bir öncekinde çok fazla rüzgar vardı.
sıfır esinti ya.
Aynen şu an baya baya iyi. Buralarda otur. Keyfini çıkar, pikniğini yap. Kahvaltını yap.
Direkt kafasına şey yaptığın zaman
Aşağıda bildiğimiz kadarıyla bir de çeşme vardı. O çeşmeye de gidelim. Orayı da sizlerle paylaşayım. Ardından yavaştan dönüşe geçeriz. Şöyle dönüşe geçtik. Oo. Her yerde çekirgeler. Hoppa atlıyorlar minik minik. Allah'ım. Allah'ım ayağım ayağım. Allah ayağımın dibinden öyle fırlıyorlar ki.
Bastığınız yere çok dikkat etmeniz lazım. Of. Allah. Son bir çeyrek kaldı. Umarım sağ salim. Hop. Gideriz. Hop. Kimi doğru yöne kaçıyor ama kimi size doğru geliyor. Bizimkiler aşağıda. Ben bir çeşmeyi gösterip geleyim. Evet, size bahsettiğim çeşmeyi de göstereyim. Ardından dönüşe geçelim. Sabah erken çıktık çünkü gelip çekim yapalım diye. Benle Nazar abi işe geri döneceğiz. Murat abi izinli. Ama onun da son 1-2 günü. Bu toprakları bize vatan yaparken canlarını veren yüce insanlar için hatıra ormanı Bülent Bekem. Toprak uğruna ölen varsa vatandır. Burada tabii bu bir çeşme miymiş? Şöyle bakayım. Allah Allah, bu bir taş çıktı. Biz onu uzaktan çeşme diye gördük. Geçen geldiğimizde de başka anladık ya da çeşmeydi. Artık koptu gitti mi bilmiyorum. Aynen, biz geçen buradan çıkmıştık. Tam şuradan çıkmıştık. Hatıramda bu şekilde kalmış. Burada böyle oturabileceğiniz yerler var. Hatta ağaç altı yerler var arkadaşlar. Kamp için dahi müsait. Bilginiz olsun. Herhangi bir yasak var mı bilmiyorum ama burada hatta daha önceden bir yapılar bile böyle olmuş olabilir. Çünkü bu taşlar normal, şuradaki taşlar doğal taşlar değil. Tıpkı bu taşların yapıldığı gibi. Ada bu şekilde. Belki daha sonra burada bir kamp videosu da çekebiliriz. O kamp videosunda daha detaylı gezip gözlem de yapabiliriz. Şimdilik ada turumuz bu kadar olsun. Dönüşe geçelim. Videomuzu tamamlayalım. Dönüş yolu da sakin görünüyor. Umarım sıkıntısız bir şekilde varmış oluruz. Evet, dönüşe geçtik. Arkadaşlar şöyle kıyıdan ayrıldık. Güzeldi. Bakalım ne kadar sürede döneceğiz şimdi. Yine kıyıyı göstereyim size suyun altını. Ardından yüzmeye başlayayım ben de.
Evet arkadaşlar, dönüşe geçtik. Adaya veda ettik. Adayı bir göster. Eyüp.
Evet. Veda ettiğimiz ada.
Eyüp'ün çantasını taşıyorum.
Evet, çantayı.
İçinde kara kılçık ekmeği. <laughs>
<laughs> Hayır yok. Bu sefer terliklerim vardı. Giderken Murat abi aynen ben alayım dedi.
Eyüp'ün bütün kara kılçık ekmeği. Deniz kara, her tarafta taşıyoruz Eyüp'ü.
<laughs> Bir şey demedim. Neyse ben şu kullanamadım. Paletime yoğunlaşacağım. Bakalım. Yavaş yavaş sahile doğru yola çıkıyoruz. Hadi. Evet. Adadan dönmüştü bulunuyorum. Çantamızdan terliklerimizi çıkaralım. Kullanamadığımız paletlerimizi yıkayalım. Temiz tutalım. Bir iki acemi tecrübemi de paylaşayım arkadaşlar sizinle. Şöyle paleti koltuğumuzun altına alalım. Ya öncelikle şu terlikleri bana kim tavsiye ettiyse umarım başkalarına tavsiye vermemiştir. Yani bunu sadece burada kullanmadım. İş yerinde de kullandım. Yani çoraplı veya çorapsız dahi çok rahatsız etti. Yani sürekli çantamda su doldu, onu orada yıkarım. Yani sürekli ayağımıza hani vurur ya bazı ayakkabılar. Ardından ayağımız soyulur. Ya o şekilde oldu. Yani çok gereksiz bir fiyatı var. Yok şöyle rahat böyle rahat dediler. Alakası yok. Çoraplı çorapsız da terletiyordu. Zaten. Aynı zamanda ya denizde de plastik de getirdim ama ya kumla beraber ve yine işte tuzlu suyla beraber ayağınızın sürtünmesi inanılmaz rahatsızlık verici. Ya o yüzden hiç tavsiye etmiyorum. Ben adada yürümek için almıştım. Şu an sahilde, hatta çıkarayım bunları da. Ayağımı gerçekten mahvetti. Şunlar neymiş? Cross'muş. Yani şöyle iyi böyle iyi. Yani hiçbir alakası yok. Orijinalini aldım bu arada. Yani ürünün sahtesi veya muadili diye de düşünmeyin. Alakası yok yani. Kapatayım. Hoppa, sahilde yalın ayak yürümek çok ama çok daha iyi.
Geldik arkadaşlar, ikinci bir acemi tecrübem. Şu görmüş olduğunuz böyle bir eşofmanla, yani üstü rahatsız etmedi, pamuktu ama alt naylon olduğu için hiç iyi değil. Bu benim hatam. Şöyle ayaklarımı da suya sokayım. Deniz mükemmeldi bu arada. Yani buralar biraz dalgalı diye böyle bulanık görünüyor ama ileriler temizdi, sakindi. Hava gayet iyiydi. Bizimkiler çıkmış, arabaya gitmiş sanıyorum, aynen. Bir duş faslı olacak. Ardından dönüşe geçeceğiz. Arabanın yanına geçeyim. Oradan veda ederim sizlere.
Başladı herhalde. Evet. Arkadaşlar bedava bulduk. Park duşu. Şöyle. Şöyle arkadaşlar böyle altına giriyorsunuz. Uzaktan gir, uzaktan.
Aynen, yakından girersen çok böyle bir şey.
Arılıyorsunuz. Tabii bu hareket ediyor.
Ben zaten neyin tersi varsa onu yapıyorum. Öyle bir şey yok.
Al abi.
2 dakika yıkanayım.
Gel.
Evet. Duşumuzu da aldık hızlı bir şekilde. Çok iyi oldu. Nasıl geçti yolculuk abi? Uzun kollu demeyeceksin inşallah.
Kara kılçık. <laughs> Kara kılçık.
<laughs> Bir şorta daha maruz kalmamak adına Murat abi sessizliğini koruyor.
Evet.
Keyifli oluyor.
İyi mi? Hadi.
Arkadaşlar bu içeriğimiz bu şekilde olsun. Acemi tecrübelerimi paylaştım. Dediğim gibi kesinlikle naylon bir alt veya üst dahil kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Dediğim gibi. <laughs> Neden gülüyorsunuz? Uyarmadınız. Pişmanlık yaşayın diye bunu kayıt altına alıyorum. <laughs>
Tabii onu söylemek lazım şimdi. Bazı arkadaşlar pantolon altına <laughs>
Öyle öyle. Evet evet. <laughs> Onun haricinde arkadaşlar palet kullanmayı bilmeniz gerekiyor. Ben yani iyi bir yüzücü değilim. Paleti de ilk defa, yani hatta ikinci defa, ilkinde hiç kullanamamıştım. Numarası küçüktü ama şimdi de numarası oldu ama dediğim gibi palet tecrübem yok. Ayaklarım alışkın değil. Yine bununla ilgili tecrübeleri olan varsa yorumlara yazarsa sevinirim. Onun dışında benim adıma iyiydi. Hatta gidiş gelişi anlamadım bile. Ne kadar bir sürede gittik geldik?
Giderken 1 saat yavaş gittik Murat'ı beklediğimiz için.
Evet.
Gelirken 45 dakika, sizinki sürdü 40 dakika, 45 dakika yani.
Anladım. Yani giderken bir saat Murat abi beklediğimiz için, gelirken de bir 45 dakikada gelmişiz. Kilometre olarak da tahmini ne kadardı abi? Biz bir önceki yüzmüştük ya.
2.2.
Öyle mi?
Gidiş geliş.
Yani gidiş geliş 2200 metre ortalama diyelim. Bu şekildeydi. Dediğim gibi daha sonra detaylı kamp videosunu da çekebiliriz. Bu ada güzel.
Ben ama bir 200 geri döndüm.
Fazla yaptın. Aynen.
200 bir daha gittim.
Aynen.
400 daha yaptım ben.
Aynen. 2600 de Murat abinin var. Bu şekilde olsun arkadaşlar. Farklı içeriklerde görüşmek üzere diyelim. Hepiniz hoşça kalın. Görüşmek üzere.